Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizinle beraberiz ve bugün size ücretsiz Roblox'ta kıyafet yapmayı göstereceğim. Premium yok, Robux yok. Gördüğünüz gibi 0 Robux. Ve bu kıyafeti yaptım. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar bunu yazıyoruz. Ve çıkan videolardan herhangi bir tanesinden ekran görüntüsü alıp geliyoruz. Arkadaşlar ben sağdakini çok beğendim. Ekran görüntümü alıyorum. Siz de buradan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şimdi aldığımız ekran görüntüsünü ona göre kırpacağız. Ben kırptım. İsterseniz herhangi bir uygulamadan üzerine ekleme yapabilirsiniz ama ben böyle kullanmayı tercih edeceğim. Şimdi arkadaşlar Safari veya Google'a girip buradan Roblox yazıyoruz. Aşağı kaydırıyoruz. Roblox adlı linke basıyoruz. Ben tabii önceden hesabımın girişini yaptığım için tarayıcıda devam demem yeterli. Ama siz kendi hesap şifrenizi ve kendi hesabınızı girerek yapabilirsiniz. Eğer Apple kullanıyorsanız ve Safari'den girdiyseniz şuralarda bir A tuşu olacak, ona basacaksınız. Ama Google'dan girdiyseniz şurada 3 noktayı basıp buradan masaüstü sitesini seçiyoruz. Ekranımız büyüyor. Sonra buradan Create'e giriyoruz. Create'e girince ben açarım videoyu. Evet arkadaşlar, buradan T-shirt diyoruz. Girdiğimiz T-shirt kısmına biraz yakınlaştıracağım. Burası açılsın. Ben burada çok tişört yaptım. Ve hepsi de oluyor. Dosya seç diyoruz. Dosyalar deyip geleceğim. Dosyalardan screenshot seçiyoruz. Öğeyi açtık. Buradan da ona isim verebiliriz. Ben mesela sallamasyon bir şekilde isim kullanacağım.
Olmadı. Tekrar deneyeceğim. Buradan rastgele bir isim yaptım ve yüklemeye gidiyorum. Ben tabii Türkçe yaptığım için Türkçe gözüküyor ve tişört başarıyla oluşturuldu diyor. Ve burada tişört gözüküyor. Şuradaki fotoğraf şeyini merak etmeyin. O zamanla düzelir. Şimdi Roblox'a giriyoruz. Roblox'tan karakterimizin customize'i doğru okuyamamış olabilirim. Buradan clothing, klasik t-shirt burada olması lazım. Evet, burada. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.